Herkese selam arkadaşlar. Ben Furkan, kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün G T A San Andreas'ın beşinci bölümüyle beraber tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Ee, ne yapacağız? Önce bir araba lazım ama şu haritadaki waypoint'i önce bir kaldıralım. Ee, arkadaşlar hemen göreve doğru gidelim. Sweet'in görevi şu an gözükmüyor, haritada yok gibi. Ondan Cesar'ın ve O G'nin görevlerine gidebiliriz. Hemen şu arabaya çalalım şuradan.
Don't try to be no hero.
Evet, indirdik arkadaşlar aracı, adamı. Bir Despacito gelir mi hocam? Gelir bence. Tamamdır. Neyse, gelme, gelmesin bence şu an arkadaşlar. Ee, Big Smoke'un da varmış görevi. Big Smoke'un görevine gidelim. Gözükmüyormuş artık tam. Şimdi gözüktü. Big Smoke görevini başlatalım arkadaşlar. Yol arkadaşı. Evet. Ne oluyor? Tenpenny. Bö. Hmm.
Asshole.
Hayda.
Yo, Carl, see you around.
Fuck they doing over here anyway? Punk ass police.
Those nosy motherfuckers won't leave me alone. Think I'm Mister Big or something.
Ah be. Çeteleri falan sanmışlar falan bir şeyler diyor da neyse. Evet, Big Smoke'un evine basmış arkadaşlar polisler. Big Smoke'un arabasına bin dedi. Hemen bindik. Hemen gidelim arkadaşlar haritadaki. Big Smoke buluşmaya götür. Bir temel ihtiyacın varsa Mehmet'in evine sür. Tamam, gerek yok, hallederiz. Bu şu an ç- çalan radyo Lowrider görevinde de var arada.
What you want me to roll with you for anyway?
No reason. I just wanted to get in the carpool lane.
Hatırladım.
Oh yeah.
Onun haricinde arkadaşlar.
Yeah, man, just cool out, homie. Just chill.
Bir dakika.
Your cousin coming here from Mexico.
Dur, aman aman. Değişik değişik söylüyoruz araba ama sıkıntı yok.
Yeah, me and her go way back. Way back.
Şuradan gidelim.
Ah, Smoke, you full of shit.
Don't be prejudiced again in my presence, Carl. Everybody is my cousin.
Evet. Onun haricinde arkadaşlar gelmesini istediğiniz herhangi bir video, içerik varsa onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Çekeriz, sıkıntı yok. İnşallah. Evet, dur aman aman. Şu balaları etsek mi? Neyse, bulaşmayalım. Birini ezdik de neyse. Evet, hemen burada duralım. Ne olmuş? Tamam bakalım, yanlış katılım var. Çete üyesini kovala ve öldür. Bizden bir çete üyesi kaçıyor arkadaşlar. Bunu bir kovalayalım, öldürelim. Araba lazım. Şu ballanın arabasını bir alalım.
You gonna have to walk now, sucker.
Tamam. Evet, gidelim. Aracımızı sıkıyorlar ya. Dur aman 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 aman.
Hop, çok kolaydı. Dehşet kolaydı arkadaşlar ya. Bu ne biçim görevdi arkadaşlar yani. Gram zorlamadık. Şu ana kadar yaptığım en kolay görev bu olabilir arkadaşlar. G T A şeyinde. Tüm G T A oyunlarında yani. Evet. Adamı resmen ezerek geçtik be. Neyse. Şimdi arkadaşlar Cesar'ın görevine mi gitsek? Biz mu? Bakalım hangisi daha yakın gelirse artık bize. Ondan bir gidelim.
What's your poison?
Yo- Yolculuk yapalım.
Grin or gin?
Polise ezdik lan yanlışlıkla. Aranıyor. Sıkıntı yok. Sanırım size Cesar'ın görevi. Biz bir Smoke'a gidelim arkadaşlar. Allah'ın izniyle peygamberin kavliyle. Evet.
Fantastic, you hit me.
Dur, arka taraftaymış. Gelirken şu ballaları bir etsek. Şöyle güzel. Yine polisleri olan. Hiç sıkıntı yok. Rayların yanlış tarafı. Sanırım. Aha, yine mi polis? Ulan Big Smoke senin evinde polislerden kurtulmuyor ya. United istasyonuna sür. Tamam. Radyo açalım bir tane bakalım. Evet, şuradan dönelim arkadaşlar. Evet, geldik mekana. Yine Lowrider dansı araba hoplattığımız zıplattığımız görev burada yapmıştık hatırlarsanız.
What we looking for, Smoke?
Ne arıyor Smoke? Bazı Vago elemanları var. Tamam. Tamam. Bisiklet, motosiklete bin. Vago çete üyelerini kovala ve indir indir bir şeyler dedi. Tamam. Treni takip et. Edelim arkadaşlar.
Get me close, C J.
Tamam. Biz süreceğiz motoru. Big Smoke'cuğumuzla vuracak adamı. Birader yaklaştık. Trenle aynı hızla gitmeye çalışacağız. Zaten kaçta gidiyorsa artık yavaş gidiyor herhalde. <coughs> Motor ve daha hızlı lan trenden. Tek kargo treni herhalde bu ama neyse. Hadi indir Big Smoke şunları. Kendini ölme de Big Smoke'cum. Güzel, bir tanesini indirdi arkadaşlar. Hadi ateş ediyor. Bir tane araç gitti. Aman aman, araçların olduğu yerden gidersek sıkıntı olabilir öyle. Tamam, aracı tren rayına niye koyarsın ki ben onu anlamadım. İlginç. Hemen geçelim şunlara. İndir bir kısım şunu vursun onlara. Hadi vuruyorsun, güzel, helal. Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Dur. Arkadaşlar hemen araya da geçebiliriz. Neyse tamam, uzun değilmiş zaten. Oo, bir tanesi düşmüş, tırmanıyor bak geri. Görüyor musunuz? Oyuna bak be. Arkadaşlar biz sürmeye odaklanalım bence. Big Smoke zaten vurur. Hadi Big Smoke ama sen de vur hani. Heh, indirdi bir tanesini. Çok güzel. Sağdaki yüksek yola gir C J. Tamam. Aha, G T A beşte de böyle vardı. Trene üstüne atlıyordun arkadaşlar, hatırlar mısınız bilmiyorum ama.
All these West Coast fools say they got skills to pay the bills.
Yüksek yoldan hadi bakalım.
Yeah, skills that steal.
The fuck out, C J, the train!
Hayda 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 arkadaşlar. Arkadaşlar neler neler oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> İndir Smoke'cum.
Move this shit, man. I'ma ice these fools, man.
Öldür öldür. Helal hadi.
This is Jane.
Hadi Big Smoke'cum.
Hey, love the show, but I gotta be honest, you're really annoying. I mean, really annoying. Where do you get off with your annoying opinions?
Hadi oğlum Big Smoke'cum. Ateş hadi. Big Smoke'un da maşallah kaç mermisi varsa hiç bitmiyor be birader.
You ain't got no flow. You ain't got shit. You should get off the radio, man.
Ateş ediyor ediyor bitmiyor.
I want music.
Infinite ammo gibi bir şey yani.
I don't want you talking about aliens and
Sınırsız mermi. Bu radyo nedir? Ne? Değiştirelim bakalım. <coughs> Değişik değişik radyo var. Evet, bir tanesini daha indirdi arka. Diğerini de vurdu. Çok güzel. Hallettik arkadaşlar. Derken dur.
All we had to do was follow the damn train, C J.
Lan. Lan. Şerefsiz. Oğlum öldürüyordun işte. Son bir tanesi kalmıştı. Onda canım hayvan kadar azdı. Arkadaşlar ya niye böyle oldu ki şimdi? Lanet olsun. Hiç sıkıntı yok, halledeceğiz şimdi. Gidelim. Bu ne biçim radyo birader ya, bir dakika. Sinir oldum şimdi ya. Hadi Big Smoke. <coughs> Arkadaşlar ebesinin nikahına kadar şimdi. Niye böyle oldu ki ben onu anlamadım ya. Ulan, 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 ulan. Hiç sıkıntı yok ama halledeceğiz arkadaşlar inşallah Teala. Gidelim. Big Smoke'un görevine tekrar da hep daha arazi değişik ha. <coughs>
Hello?
Sıkıntı yok. Evet, aman aman. Aman bismillahirrahmanirrahim. Heyecanımız çökmedi. Bir arabaya binelim bence normal bir şekilde. Arkadaşlar. Durun. Bir araç lazım.
Someone's gonna bleed for this.
O aracı almam aga. Bu aracı da almak istemedim mi? Aynı galiba. Neyse. Niye bu araçlar böyle değil? He, bunlar Vagosların çete üyelerinin araçları, anladım. <coughs> Despacito gelir mi? Gelir, evet. Evet.
My car.
Evet arkadaşlar. Rayların yanlış. Hemen gidelim şu şeye alalım. Teşkilatlarımıza motor alanına gideceğiz.
Evet, bu sefer hızlı bir şekilde sürelim arkadaşlar treni. Tam kaçamayalım. Böyle relax'e biraz fokuslu oynasak iyi olur herhalde. Şuradan alalım motoru.
Come on, player. Get in.
Playboy in pin diyordur. Şurada duracak. Arabayla duracağız tamam.
What we looking for, Smoke?
Tamam. Gel. Motosiklet burada yoktu. Ya nasıl geldi spawn olduysa neyse.
Follow that train.
Geldi tren.
Longer at the food store?
Get me close, C J. I'm about to pop these fools.
Live in this country.
Tamam.
Most of them in San Andreas.
Hadi. Ben diğer taraftan çağıracağım ama neyse. Haydi let's go to şimdi arkadaşlar, adam vuralım. <coughs> Hadi Big Smoke, hadi hazır ol ateşe.
Roll up on them, C J, so I can get a shot.
Müziği de verdik. Yanaştım. Hadi vur. Hadi vur oğlum. Hadi vur. Pis Big Smoke. Sonra bana laf atma. Kendim vuramıyorum. Neden bana laf atıyor ya? Adamım var. Sen ilginç. Hadi vur. Onu indir ona. Güzel bir tane motor araba. Öncekindeki olduğu gibi. <coughs> Vurmaya devam Big Smoke. Hadi. Güzel. Bir tanesini indirin. Diğerini indir. Hadi ben sürüyorum, sen şey yap.
Oh, fuck. Oh, incoming train.
Tamam. Sıkıntı yok. Hadi oğlum indir. Helal Big Smoke. İndir onu, indir. Hadi oğlum. İndir lan şunu. Arkadaşlar hadi.
Take the high road on the right, C J.
Tamam. Yok, gerek yok. Biz normal devam edelim. Şimdi buradan bir tren çıkacak önümüzde arkadaşlar. Ona bir dikkat.
Look the fuck out, C J, the train.
Tamam. Oğlum Big Smoke'la ne heyecanlı ya. Hadi oğlum. Tamam, yokuşu şimdi. Daha hızlı gidiyoruz. Çok güzel.
Move this shit, man. I'ma ice these fools, man.
Yavaşlayalım. Hadi. Hadi C J. Şeysin Big Smoke. Öldür birader şunları. Sürüyorum, çok güzel sürüyorum. Tamam, bir tanesi kaldı. Onu da indir. <coughs> Hadi az kaldı. Onu indir yoksa senin bozuşuruz bak Big Smoke. Bak arkadaşlar, W'ye basılı tuttum gidiyorum son sürat. Sakın fail olayım deme. Hadi yaklaştım. İndir şunu. İndir, indir Big Smoke. Çok güzel.
Let's get out of here before the cops show, man.
Çok güzel, çok güzel, harika. Arkadaşlar az kalsın yine fail olabilecek de yakınlaşmışız ama neyse. Öndekine basmaması gerekiyor ama neyse, olur böyle şeyler.
Was it always like this?
Yine gidelim.
Was what always like this?
Always fucked up around here? Or is it because of the drug?
Mermileri bitirelim de var.
What you think, man?
I don't know.
Boşuna şey olmasın.
That's why I'm asking you.
Yo, hey, hey, don't ask a wise man, friend.
<coughs>
Ask a fool.
That's what I was doing.
Well, if you gonna make this thing personal, I ain't speaking on it no more.
Evet, umarım önümüzden bir tren çarpmaz.
<coughs> Evet arkadaşlar, hemen gidelim, Big Smoke'a geri götürelim. Geri geldiğimiz yer yollar hatırlarsınız. Evet. Hemen sürelim. Hadi Big Smoke. Sonra arkadaşlar tekrar diyorum. İstediğiniz bir içerik, video, oyun olur. Ne bileyim herhangi bir tür içerik olur. Varsa bunları yorumlarda paylaşmak, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. <coughs> Big Smoke'u götürelim yine. Ne bitmez bir olmuş ya arkadaş. Yola girdik. Güzel. Hala uzak ama Big Smoke'un evi. İlginç bir şekilde. Güzel yaklaştık, güzel. Big Smoke'u bir evine bırakalım. Sonunda ya. Yarım saattir sürüyor sanki. Güzel, harika.
Hey, you better clear out, C J.
Ya ben gitsem iyi olur C J.
I don't want those crash fools trying to pull you into some shit.
Kale salaklarının bir pisliğe çekmesini istemem.
All right, homie. You be careful with those cats.
Tamamdır.
I'ma see you later.
Ben de o elemanlara dikkat et. Güzel. <coughs> Güzel. Hiç silahımız yok arkadaşlar ama sıkıntı değil. Yine Big Smoke'un görevini yapalım. Sadece iş. Evet, atlayalım. Big Smoke şehir merkezine götür götürelim. Crash dediği de polisler oluyor arkadaşlar.
This better not be another cop errand, man.
Tenpenny Menpen ekibi.
No, man, this is strictly for the home. I gotta be honest with you, C J. We could be getting into some heavy shit, baby.
What you into, Smoke?
A lot of shit about to go down, Carl. Families coming back, ballers pushing base, Russian cats with nothing to lose about to bust ass.
Evet, ballaların bölgesindeyiz herhalde.
Russian?
Aman.
Now, all my life, I've been told to fear the Russians, but I ain't never even met one.
Aşağı market. <coughs>
Then the wall comes down and we all supposed to be friends.
Mini game'ler de oluyordu hani slot makinelerinde. Eskiden oynardım arkadaşlar.
Look, Carl, before I walk in there, I just need to know you down with this shit, man.
Tamamdır, halledeceğiz.
Look, Smoke, we go way back.
Biz Grove'luyuz oğlum.
We grows, man.
C J, get in here. Oh, there you are. Yo, some cover.
Tamamdır.
They blast like fools in this motherfucker.
Arkadaşlar heh, mermi verdi, silah verdi, güzel.
Ice those fools, C J.
Hop, one shot.
Big Smoke, you make big mistake.
Hop, bir mermi. Hepsi tek mermi arkadaşlar ya, görüyorsunuz.
Watch yourself, C J. I think they pissed. C J, take the right and cover my ass. Keep it up, baby.
Güzel.
That's my dog making y'all pay.
Çok hareket ediyor, kıpır kıpır. Dans mı ediyorum birader ortada yani, öleceksin.
San Andreas'ta nişan almak çok zor bu Vice City San Andreas. Yoksa arkadaşlar benim C S'de birkaç saatim var. Dehşet oynarım hem LoL hem C S. bir milyon katlarına yaklaşık. İsterseniz videolarını çekebilirim.
Stick with me, C J. We outta here, baby.
Güzel. Hadi bakalım. Şu zırhı alalım arkadaşlar. Bir de mermi alalım şunlardan. Tamam. Şu parayı da alalım. Yorulmuşuz herhalde. Koşamıyor. Ha yok.
Stick real close, Carl.
<coughs> Çok yakında sağ ol.
Keep your head down. The ass thick as shit in here.
Smoke, you and your friends are dead men.
Hop. Bir, iki. Hop ölün beyler.
Motherfucker, back me up. That's my homie, C J.
Helal helal. Çok güzel ateş ediyoruz arkadaşlar.
Homie, you ice cold, baby.
Hadi oğlum. Allah Allah. Vur vur. Ateş. Şu mermileri alalım ya.
Time to return the favor, baby. Get on.
Oğlum mermileri alsaydım ya.
Something you ain't telling me, man.
Güzel.
Look, Carl, all I know is they real pissed with us right now.
Niye ölmedi ya? Ha,
Hold on, though, I got an idea.
O da öldü.
Smoke, what you thinking?
Güzel.
Flood control is a dead end, man.
Güzel. Öldü. Devam.
The hell with that. We had to lose those cars. Don't worry about that. I know a way out, up past Grove Street.
Çok güzel.
The old sewer tunnel.
O arkadaki hemen gitti.
Oh, man.
Öndeki de gitti.
Watch out back.
Şu motoru da indirdik. Çok güzel. Harikayız arkadaşlar.
Smoke, it's more bike.
Neyiz ya biz?
They fucking brains out, C J.
<sighs> Uçuruyorum uçuruyorum. X-Smoke'cum hadi. Devam et sen. Kolay ya. Dehşet hem de. Motorluyu da indirelim. Çok güzel. Hepsini öldürüyoruz. Oo, aman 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 aman. Oyun sonları da bunun böyle bir şeye benzeyecek diye tahmin ediyorum.
Oh, shit, now the truck found us again.
Man, stop being so negative.
Hatırlıyorum ya da
Focus on the good news.
oyunu bitirmiştim.
Such as?
We ain't dead, and your trigger Still work, fool. I think the gearbox is screwed up on this thing.
Tekrar bitireceğiz. Ben hayatımda çok fazla oyun bitirdim arkadaşlar.
I can't get no speed.
Yeah, who negative now, bitch?
Point taken.
Ee, Mafya serisini çekmeyi düşünüyorum tekrar.
I'll keep my mouth shut from now on.
Mafya birden ikiyi bitirdim. üçü oynamadım.
Watch our back.
üçü çekmeyi de oynamayı da düşünmüyorum. Oynamışım çünkü bir kere. Kötü oyun arkadaşlar. bir ile iki daha iyi onun yerine. Acaba F'ye bassam ne olur?
Now, I played
Ama fazla mı? Sıkıntı olabilir. Boşver.
Oh, man, the car's found a ramp.
Böyle çok basasım geldi ama neyse.
Don't tell me about it. Shoot. Hold on.
Şu aracı bindirelim.
Get us up that ramp.
Çok güzel. Çarpıştılar da. Çarpışan arabalar sanki.
Friends stuff.
Aslında patlatıyoruz. Çok güzel, harika.
Now you know.
Benzin kısmından alsak daha iyi olur. Daha kolay patlar.
We still got bikes on us, man.
Man, quit bitching and shoot as many of them assholes as you can.
Hadi Despacito eşliğinde alalım öbürü.
Ooh, total that truck.
Go around them, man.
Black Ops serisini de bitirdim. bir iki üç yani serisini.
Screw that.
Ve onları da tekrar bitirip sizin, sizle beraber videosunu çekebilirsiniz isterseniz.
We taking the scenic route.
İstediğiniz oyun varsa yazın arkadaşlar yorumlara. Evet. Üf. Üf. Helal helal. Çok güzel. Atlayışa bak.
Ride, motherfuckers. That's the old sewer up ahead.
<clears throat>
Shoot out the gate.
İleride kes kanka kapıyı vur. Nerede? Vuruyorum. Kapıdaki elemanları vurdu herhalde. Kapıya da vuruyorum.
Nice one, C J.
Tamam.
Here we go.
Hadi bakalım.
Man, I used to hate this tunnel when we were kids.
Oo, arkamız dolmuş. Bak, arkaya bakmayalım.
Hey, we can reminisce later. We still got company.
İndirelim arkadaşlar hepsini.
Don't these guys ever give up?
Şunları şöyle. Heh, tamam. Çok güzel.
We lost them, Smoke. Man, we better split up.
Onları aldık Smoke.
I'll take it another block and dump it.
Adamım. Ayırsak iyi olacak mı?
Man, that was some crazy shit back there.
Yeah, sure. Listen, we can't hang around here. I'll see you later, homie.
Sonra görüşürüz kankacığım.
Much love, baby.
Sevgiler. Harika. Evet, arabayı çalalım. Oyun iyi ki buraya araba koymuş bize. Yoksa burada ne yapacağız? Aa dur. Aman aman arkadaşlar, kusura bakmayın, yanlışlıkla şey oldu. Hiç sıkıntı değil. Devam. Evet, buradan nereden geçeceğim? Ee, şuradan mı? Burada bir şey yok herhalde. Aklıma G T A beşteki şey geldi. Human Leap serisi vardı ya arkadaşlar, bilen bilir. Bilmeyen de zaten istersen şey yaparız.
Well done.
Online oynarsın.
Brilliant drive.
Gösterebiliriz. <coughs> Evet. Gidelim arkadaşlar. Vagos sitesi var. Gerek yok indirmeye. Yazıktır. Hemen bir video kaç dakika olmuş ona bir baksam arkadaşlar. İzninizle hemen bakalım. yirmi dakika olmuş. Bir spor salonuna gidelim arkadaşlar ya. Spor yapalım. İyidir spor. Bir yemek yiyelim hatta, dur.
Inbreeding makes you dumb, huh?
<coughs> Polise çarptık yanlışlıkla.
Ay.
Şarkı çok güzel ya. Evet, polis amca da mı geldi? Sen de mi yiyeceksin? Onun satayım. Tepesine çıktık yanlışlıkla. Güzel. Evet, Clucking Bell. Burayı soysak ne olabilir ki?
How may I further degrade myself, sir?
Adam tavuk şey giymiş be. Dur. Evet.
Enjoy a doodle do.
Alalım. Yiyelim.
If you come back, you're a moron.
Evet, spor için yemek de lazım arkadaşlar. Enerji için. Hiç yemek yemiyoruz be. Tamam. Harika. Bakalım ne yapmışlar. Vay be. Hiç müşteriniz yok mu lan sizin? Yazık lan. Ne yapıyor? Gidelim arkadaşlar. Şu an Willowfield'daymışız. Güzel. Hmm, Binco. Aa, Binco'nun şeyini ilk defa görüyorum ben arkadaşlar. Da sen burada ne yapacaksın? Şoför de acıkmış galiba. Adam iş yerinde. Yemek vermiyorlar mı lan size? Yazık lan. Tamam şimdi bak balolar bize sıkıyor ya. Arkadaşlar hemen bir temizinden bir spor salonuna gidelim. Bir basalım, spor yapalım bakalım ne var ne yok. <coughs> Gym, let's go. Ve ağırlık kaldıralım arkadaşlar. Ganton spor salonu. Güzel. Selamünaleyküm beyler, bayanlar. Evet. Bakalım. Vur oğlum. Boşluğa vurmayacaksın oğlum. Boksör olsan vuracaksın. Bak böyle. Böyle vuracaksın. Ulan o kadar giymişsin böyle vuracaksın. Öğrenemedim mi lan? Tamam şimdi. Ne varmış? Buna düello mu? Hmm. Arkadaşlar aleti kullanalım. Bir göğüs yapalım. Bakalım. Ağırlık kırk altmış. Demirin kendisi yirmi kilo desek. Bir kırktan başlayalım arkadaşlar. En düşükten en yükseğe, en yükseğe doğru zaten şey yaparız. kırk L B S. Hadi bakalım. Sol shift ve sol. Hmm, dur. Anladım. Güzel. Bas oğlum. Bas oğlum. Güzel. Bas oğlum. Tekrar. Hadi. üç set on beş tekrar mı yapalım? Kas artı. Güzel. Kas yapalım arkadaşlar. Kas lazım. Vücut kası yükseldi. Vücudun şekle girmeye başladı. Böyle devam edersen saldırıdan daha fazla zafer verir. Güzel. Hadi yirmi olsun bari. Nereden çıkıyoruz? Enter'a basarak herhalde. Oho, hızlı kas yapıyoruz. Güzel. Göğüs yapıyoruz arkadaşlar. Acaba kolda şey yapıyordur herhalde ya. Tahmin ediyorum. Güzel. Yerine koyduk. Harika. <coughs> Bu arada ben de arkadaşlar body yapıyorum. Spor yapıyorum. Haberiniz olsun. Harika. <coughs> Dumbbell kaldıralım. Hadi yirmi L B S. Dur giremedim. Dur. Dur. Enter egzersizi başlar. otuz basalım ya.
Arkada da dövüş var. Hızlıca sol shift ve sol fare tuşuna. Tamam.
I'm gonna beat you silly.
Bas oğlum. Helal. Bu ne, normal demir kalırsam daha şey olur. Nabız zordur.
Only one of us walking away from this.
Bileği yorar. Tamam. C J. Helal. Güzel. Çok güzel.
Watch what I'm doing.
Bırakalım. <coughs> Vücut kası yükseldi. Ve yağımızı atsak diye kardiyo mu yapalım?
You won't lay a glove on me.
Bisiklet var. Ee, hadi birinci seviye seçelim. Hadi bakalım.
Don't make me mad.
Daha hızlı koşuyoruz herhalde değil mi? Aman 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 aman.
Watch the uppercut.
Kaç mesafe gittik ya?
Try and build up a combo.
Var var. Hadi oğlum. Çok güzel. Yağımız güzel. Güzel düşüyor.
Watch your opponent.
Aynen.
Know his move.
Evet, biraz da buna vurduk. Çok güzel. Hadi son olarak şurada bir düello mu yapalım bir de? Hadi bakalım.
Yo, you wanna learn some new
Think you can take me,
Yeni hareketler
moves?
huh?
olur.
Man, you're an embarrassment. Get yourself some muscles first.
Öncekinde biraz kas yapma. Utanç verici mi? Bekle oğlum sen. Sen göreceksin. Sen göreceksin birader. Şimdi. Arkadaşlar hemen bir evimize girelim. Oyunu bir kaydedelim izninizle. Şimdi bakalım. Tamam, şuradan değil galiba.
Did you steal your license?
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve görüşmek üzere bir sonraki videoda.